Merhaba güzel insan, merhaba güzel arkadaşım, güzel kardeşim. Bugün çok güzel bir videoyla karşındayım. Bugün Almanca A1 temel seviye derslerimizde 14. dersimizde karşındayım ve çok önemli bir konu. Nedir bu konu? Bizim başımızı çok ağrıtan Almanca'daki artikeller. Öncelikle artikel nedir? Bu videoda bunu öğreneceğiz. Biz Türkçe'de olmayan ama Almanca'da olan başımızı ağrıtan der, die, das, der, die, das. Der nerede, die nerede, das nerede? Bunun mantığı nedir? Biz neden bu artikelleri kullanıyoruz? Biz bu artikelleri kullanmasak ne olur? Kullanmak zorunda mıyız? Hepsini güzel kardeşim bu videoda öğreneceksin. Almanca artikellerin mantığını, neden kullanmamız gerektiğini hepsini bu videoda göreceğiz. Hazırsan Almanca artikel nedir videomuz başlıyor. Ama videoya geçmeden önce senden küçük minnacık bir ricam var. Daha fazla video gelmesini, daha fazla içerik gelmesini, daha fazla konu anlatım ve çalışma ders videosu gelmesini istiyorsan kanalıma abone olursan, videoları beğenirsen ve videolara yorum yaparsan çok sevinirim. Bu beni motive eder ve daha fazla içerik için size emek vermeye devam ederim. Hadi bakalım artikel nedir videomuz başlıyor. Evet, ne dedik? Öncelikle artikel nedir? Bunu öğrenmeliyiz ve artikeller nerede kullanılır? Bunu öğrenmeliyiz. Sorumuz basit. Artikel nedir? Hemen bakalım. Almanca'da her ismin, her nesnenin artikeli vardır. Bak burası çok önemli. Ne diyorum? Her ismin, ne diyorum? Her nesnenin. Artikeller isimlerin ve nesnelerin önüne gelir. Fiillerin önüne gelmez. Zaman sözcüklerinin önüne gelmez. Adjektif dediğimiz sıfatların önüne gelmez. Sadece ama sadece isimlerin önüne gelir. Mesela şimdiye kadar öğrendiğin sein bir fiildi. Haben bir fiildi. Bunlar fiil. Bunlar olduğu için, fiil olduğu için bunların önüne güzel kardeşim artikel gelmez. Başka alt, neu, yeni, eski, adjektif, sıfatlar. Bunlar sıfat olduğu için bunların önüne artikel gelmez. Başka zaman sözcükleri anlamında heute veya jetzt dedim. Şimdi, bugün. Bunlar zaman sözcükleri olduğu için bunların önüne artikel gelmez. Artikeller sadece isimlerin ve nesnelerin önüne gelirler. Çok çok önemli. Dolayısıyla artikeli lan nerede kullanacağımı bilmiyorum, Allah ne verirse her yerde kullanayım değil. Fiillerin önünde olmaz. Sıfatların önünde olmaz. Zaman sözcüklerinin önünde olmaz. Nerede olacak? İsimlerin ve nesnelerin önünde. Ve çok önemli bir nokta. Türkçeden farklı olarak dikkat. Artikeli olan isimler büyük harfle başlar. Aşırı aşırı önemli. Eğer bir sözcüğün artikeli varsa o bir isimdir. İsim olduğu için de ilk, ilk harfi büyük yazılacak. Türkçeden çok çok farklı.
Biz Türkçe'de ne yapıyoruz? Özel isimleri, ülke isimlerini, dil isimlerini büyük harfle yazıyoruz. Ama Almanca'da artikeli olan her nesne ilk harfi büyük yazılır. Birazdan ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksın. Şimdi Almanca'da 4 tane artikelimiz var. Bu artikeller neye göre ayrılıyor? Almanca'da bu artikeller maskulin, eril, feminin, dişil, neutral, nötr ve plural çoğul olmak üzere 4 tane artikelimiz var. Ve bu artikeller kadın, erkek ve nötr olarak ayrılıyor. İsimleri de buna göre ayırmanı istiyor. Ama Almanca'da o kadar çok istisna sözcük var ki. Diyoruz ki bu erildir, artikeli der olması lazım ama bakıyoruz die çıkıyor. Diyoruz ki bu dişildir, artikeli die olması lazım, bir bakıyoruz der çıkıyor. Dolayısıyla değişebiliyor. Önce maskulin yani eril dediğimiz artikelimiz der artikeli. Der. Dişil yani feminin dediğimiz artikelimiz die artikeli. Die. Neutral yani nötr dediğimiz artikelimiz das artikeli. Das. Ve plural yani çoğul dediğimiz artikelimiz die. Die. Şöyle yazdık. Almanca'daki 4 tane artikelimiz bu. Der maskulin, die feminin, das neutral ve die plural olmak üzere 4 tane artikelimiz var. Ve bunlar isimlerin önüne geliyorlar. Devam ediyoruz. Örnek verelim. Güzel Türkçe. Ben adam diyorum, kadın diyorum, çocuk diyorum, çocuklar diyorum. Adam, kadın, çocuk diyorum. Bitti gitti. Der, die, das vesaire yok. Ama Almanca öyle mi? Almanca'da isimlerin önüne artikel geliyor. Az önce ne dedik? Der artikeli erildir. Yani erkeklere hitap eder gibi. Adam sözcüğü de bir erkek. Dolayısıyla der artikelini alacak. Önce der yazacaksın. Sonra ilk harfini büyük yazacaksın. Der Mann, adam. Der Mann, adam. Dikkat, der Mann, adam. Türkçe'de sadece adam diyoruz, erkek diyoruz. Ama der Mann da adam, erkek dememiz için önce der artikelini sonra Mann diyoruz. İlk harfi büyük yazıyoruz. Gelelim buraya. Kadın, kadın dişildir. O zaman die artikeli diyoruz. Ama Türkçe'de ben ne güzel, basit, sade, güzel bir şekilde kadın diyorum. Ama Almanca öyle mi? Hayır. Ne diyeceğim? Die Frau. Die Frau. Artikeline die'yi koyacağım. İlk harfini şöyle büyük yazacağım ve diyeceğim ki die Frau, die Frau, die Frau diyeceğim. Devam ediyorum. Çocuk. Çocuk nötral olan bir sözcük. Dolayısıyla ben artikeline das koyacağım ve diyeceğim ki das Kind. Das Kind. Dikkat, ilk harfini yine büyük yazdım.
Das Kind, das Kind, der Mann, die Frau, das Kind. Çocuklar demek istediğimiz zaman da Türkçedeki şu çokluk anlamı veren larler var ya, Almanca'da şu die artikeli bunu getiriyor. Die artikeli getirdikten sonra das Kind, die Kinder şeklinde çocukları böyle diyoruz. Ama dikkat, yine ismin ilk harfi büyük. Hani şurada dedik ya, artikeli olan isimler büyük harfle başlar. İşte bu. Der Mann M büyük. Die Frau F büyük. Das Kind K büyük. Die Kinder K büyük şeklinde yazıyoruz. Devam edelim. Sandalye, çanta, kitap, kitaplar. Güzelim Türkçe'de sandalyeye sandalye diyoruz, geçiyoruz. Çantaya çanta diyoruz, geçiyoruz. Kitaba kitap diyoruz, geçiyoruz. Kitaplara kitaplar diyoruz, geçiyoruz. Ama Almanca öyle mi? Değişiyor. Almanca mesela diyor ki sandalye sözcüğü eril bir sözcüktür. Şimdi diyeceksin ki hocam ne alaka sandalye eril? Yoksa sandalye odundan yapılıyor, erkekler de odundur. Oradan mı bağladılar olayı? Hayır, hayır, hayır. Böyle bir mantık yok. Bunlar düz mantık. Sandalye sözcüğü diyorlar ki erildir, artikeli D olması lazım. Der Stuhl, der Stuhl, der Stuhl, sandalye dikkat. İlk harfim yine büyük. Çanta, çanta sözcüğü dikkat, çanta sözcüğü güzelim Türkçe'de dümdüz çanta. Ama Almanca'ya geldiğimiz zaman çantaya diyorlar ki dişildir. Şu mantıkla düşünme, o hocam çantayı zaten kadınlar kullanıyor. Dolayısıyla dişil olması normal değil. Bununla ilgili bazı kurallar var. Kelimelerde şu harfler olursa D olur, şu harfler olursa D olur, şu harfler olursa das olur. Bununla ilgili videolar gelecek. İlerleyen videolarımız bunlarla ilgili. Ama bu mantıkta mutlaka istisna oluyor. Çanta. Ben Türkçe'de çanta diyorum ama Almanca'da çanta demem için die Tasche, die Tasche, die Tasche demem lazım ve dikkat, ilk harfini nasıl yazıyorum? Büyük. Kitap sözcüğüne gelelim. Kitap sözcüğüne de Almanca'da diyorlar ki neutraldir. Yani das artikelini alması lazım. Das Buch, das Buch, das Buch diyoruz ve ilk harfine dikkat, yine büyük yazılıyor. Kitaplar demek istediğim zaman da az önce söylediğim gibi Almanca'da şu Türkçedeki larler ekini die getiriyor. Die Bücher, die Bücher dediğimiz zaman da kitaplar anlamını geliyor. Şimdi sen diyeceksin ki hocam iyi, güzel, hoş. Der, die, das, maskülin, feminin, neutral, plural falan ayrılıyor da Ben bunları kullanmasam ne olur? Konuşmada, yazmada der, die, das'ı kullanmasam ne olur? Ben bunu kullanmadan da anlatmak istediğimi anlatamaz mıyım? İlla der, die, das'ı kullanmak zorunda mıyım diyorsun ya. Dikkat, şimdi o noktaya geliyoruz. İyi takip et. Güzel kardeşim, ben senin aklındaki soruyu biliyorum. Diyorsun ki hocam ben bu artikelleri kullanmasam ne olur? Bu artikeller benim ne işime yarayacak? Ben masaya masa, sandalyeye sandalye, adama adam, kitaba kitap, arabaya araba desem, sadece Auto desem, sadece Stuhl desem, sadece Tasche desem, sadece Mann, sadece Frau desem, anlatmak istediğimi anlatamaz mıyım? Bu benim anlatmak istediğimi zedeler mi dediğini duyar gibiyim. Hocam kim uğraşacak der, die, das'la? O kadar çok fazla sözcük var ki kim uğraşacak? Ben bunları öğrenmesem ne olur? Hadi gel bakalım ne olur. Sorumuz basit. Artikel ne işe yarar? Ben bu artikelleri neden öğrenmeliyim? Bu artikeller neden benim işime yarıyor? Gel bakalım. Artikeller isimlerin çekim ekleridir. Türkçedeki gibi düşün. Türkçe'de ben bir sözcüğü, bir ismi anlatırken şöyle kullanıyorum. Masa diyorum. Değil mi? Masa. Sade hali, ismin yalın hali. Bir de masayı diyorum. İsmin belirtme hali, I, I, U, Ü ekini almış hali. Bir de masada diyorum. Da, de bulunma hali. Masaya diyorum, yönelme hali eki. Bunların hepsi aynı anlamda mı? Değil. Değil mi? Masa dediğim zaman sadece bir masayı sade yalın olarak anlatıyorum. Masayı dediğim zaman masayı alıyorum, işaret ediyorum. Masada dediğim zaman bulunma anlamını veriyorum. Masaya dediğim zaman yönelme anlamını veriyorum. Türkçedeki gibi düşün. Bu dördü aynı anlamda mı? Hayır. Ben sadece masa desem, sadece masa desem Türkçe. Yeri geldiğinde masayı dediğimi anlar mısın? Anlamazsın. Yeri geldiğinde masada demek istiyorum ama sadece masa dedim, anlar mısın? Anlamazsın. Masaya anlamını masa sözcüğüne verebilir miyim? Veremem. Anlamazsın. Dersin ki niye masayı demiyorsun? Mesela alışveriş merkezine gittin. Bu masayı satın alıyorum demek isteme diyeceksin ama dedin ki bu masa satın alıyorum. Oldu mu karşıdaki kişi şöyle bir bakar. Ne demek istediğini anlar. Ama der ki bu niye böyle konuşuyor? Veya masada yemek yiyelim demek istiyorsun. Gidip de biz masada yemek yiyelim değil de biz masa yemek yiyelim de karşıdaki kişi anlar mı? Der ki masa yemek yiyelim ne alaka? Veya masaya gidiyoruz yerine biz masa gidiyoruz desen Der ki lan ne alaka, masa gidiyoruz ne, masaya desene. İşte Almancadaki artikellerde bu işe yarıyor. Aslında bizim Almancadaki artikelleri kullanma olayımız tam da bu. Almancadaki artikelleri kullanarak ben masa sözcüğünü masayı olarak söyleyebiliyorum, masada olarak söyleyebiliyorum, masaya olarak söyleyebiliyorum. Ve cümleyi şu istediğim anlamlara verebiliyorum. Dikkat! Şimdi 4 tane artikelim vardı Almanca'da hatırlarsan, öyle değil mi? Neydi? Eril artikelim der, dişil artikelim die, nötr artikelim das ve çoğul plural artikelim de neydi? Die idi. İşte bunlar bana cümlede isimlerin masa, masayı, masada, masaya anlamlarını karşılıyor. Ve biz artikelleri kullanırken isimlerde nominatif, akuzatif ve datif olarak kullanıyoruz. Aslında bu nominatif, akuzatif, datif aha da şurası aslında, biliyor musun? Masa, masayı, masada, masaya dedim ya. Aslında senin kafanı karıştıran nominatif, akuzatif, datif tam olarak şurayı karşılıyor. Nominatif ismin yalın halidir. Yani aslında nominatif şu. Masa sözcüğünü kullanırken sen aslında nominatif kullanıyorsun. Akuzatif ismin iyi halidir. Dikkat. Aslında şu. Sen masayı, adamı, arabayı derken aslında akuzatif kullanıyorsun. Aha da buraya yaz. Veya datif ismin e, da, d, a, e, da, d bulunma hali. Sen aslında masada, masaya derken Türkçe'de de farkında olmadan datif kullanıyorsun. Hoba, o zaman Türkçe'de de akuzatif, datif, nominatif yok muymuş? Varmış. Sadece isimleri farklı ve biz bunu artikellerle yapmıyoruz, çekim ekleriyle yapıyoruz. Şimdi takip et. Nominatif ismin yalın hali, akuzatif ismin i hali, datif ismin a, e, da, d hali. Peki bu benim ne işime yarıyor? İzle. Der Tisch, masa. Der Tisch, masa. Dikkat, artikelim bu. Sadece masa dedim. Sade bir şekilde. Eğer ben masayı dersem, dikkat, D artikelim var ya, der Tisch. Eğer ben masayı ismin i haline getirirsem bu den Tisch olur. Den Tisch, masayı, masayı. Eğer ben masada demek istiyorum veya masaya demek istiyorum, o zaman ne diyeceğim? Dem Tisch, dem Tisch. Yani sen her yerde der Tisch, der Tisch, der Tisch dersen sen hep masa diyorsun. Masayı anlamını, masaya anlamını, masada anlamını vermiyorsun. İşte sen artikelleri doğru kullanarak masa, masayı, masaya, masada anlamlarını doğru şekilde verebilirsin.
Mesela çanta. Çanta sözcüğünün artikeli ne? Die Tasche. Die Tasche. Nominatif, yalın hal, çanta, çanta. Ben eğer çantayı demek istersem dikkat, yine die Tasche diyorum. Die Tasche. Ama ben datif ismin E, A, D, D hali çantaya, çantada demek istiyorsam ne demek zorundayım? Der Tasche. Der Tasche. Çantaya, çantada anlamını. Yani ben anlamları değiştirmek için dikkat, artikelleri değiştirmek zorundayım. Eğer ben artikeli değiştirmezsem nerede çanta dedim, nerede çantayı dedim, nerede çantaya, nerede çantada dedim bilemem. Artikelleri kullanmamızın mantığı bu işte. Veya das Auto, araba. Artikelim neydir? Das, araba. Eğer ben akuzatif olarak ismin i haline arabayı demek istiyorsam yine das Auto diyorum. Tamam. Ama arabaya veya arabada demek istersem dem Auto diyeceğim. Dem Auto datif olarak. Dolayısıyla ben araba, arabayı, arabada anlamlarını ne ile sağlıyorum? Artikellerle sağlıyorum. İşte bundan dolayı biz artikelleri iyi öğrenmeliyiz. İşte bundan dolayı biz artikelleri öğrendikten sonra nominatifi, akuzatifi, datifi iyi öğrenmeliyiz. Geldik çoğul. Die Bücher, kitaplar. Çoğulda farklılık çok az oluyor. Ben kitaplar demek istediğim zaman die Bücher. Kitapları demek istediğim zaman yine die Bücher. Ama kitaplara veya kitaplarda demek istiyorsam yine bu sefer ne diyeceğim? Den Bücher. Den Bücher. Ne oldu? Artikelim değişti, anlamım değişti. O zaman ben artikelleri kullanarak isimlere anlam yükleyebiliyorum. Masa, masayı, masaya, masada gibi anlamları yükleyebiliyorum. Artikelleri kullanmak benim çok işime yarıyormuş. Öyle değil mi? O zaman artikelleri iyi öğreneceğiz. Artikel mantığını öğrendik. Şimdi bir sonraki videoda ben sana nerede der kullanmalısın, nerede die kullanmalısın, nerede das kullanmalısın bunları anlatacağım. Yetmeyecek. Günlük hayatta en çok kullanılan der artikeline sahip isimleri, günlük hayatta en çok kullanılan die artikeline sahip isimleri, günlük hayatta en çok kullanılan das artikeline sahip isimleri vereceğim. Ama bunları vermeden önce senden küçük minnacık bir ricada bulunuyorum. Videoyu izledin, faydalandıysan, beğendiysen, sana bir şeyler kattıysa kanalıma abone olursan çok sevinirim. Videoyu beğenirsen çok çok sevinirim. Ve videonun altına yorum yaparsan bir teşekkür, bir emoji fark etmez. Gönlünden kopan güzel bir yorum yaparsan da çok çok sevinirim. Çünkü senin videolara yaptığın yorumlar, Beğeniler, kanala olduğun abonelikler YouTube algoritmasında beni öne çıkarıyor ve emeğimin karşılığını alıyorum. Sen bir beğeni yaparak, bir yorum yaparak çok fazla bir şey kaybetmeyeceksin ama ben motive oluyorum. Ben motive olursam daha fazla içerik gelir. Sen beğenirsen, izlersen daha fazla Almanca öğrenirsin. Hadi bakalım bir sonraki videoda der artikelinin kuralları nelerdir ve günlük hayatta en çok kullandığımız der artikeline sahip isimler nelerdir? Onları göreceğiz. Oraya seni bekliyorum.